Hangi ameliyatın hangi hastaya yapılacağı konusunda kararı şöyle veriyoruz. Tip 2 şeker hastalarının hepsinde aynı derecede insülin rezervi yoktur. Ve tip 2 şeker hastalarının hepsi aynı kiloya sahip değildir. Kimisi obezdir, kimisi çok zayıftır. Yıllar içerisinde insülinin, dışarıdan verilen insülinin anabolik ve katabolik, yapıcı ve yıkıcı etkileriyle kişilerin kilo alması ve kilo vermesi durumları söz konusu olacaktır. Biz kişinin kilosuna ve vücudunda üretilen insülin miktarına göre ve pankreas bezinin insülin üretme rezervine, deposuna göre yapacağımız ameliyatı belirlemekteyiz. Yani her hastaya obez hastalarda olduğu gibi midenin 3'te 2'lik kısmını almamaktayız. Obez hastalara klasik bir tüp mide ameliyatı ile ameliyata başlarız ve ince bağırsağın son kısmını midenin hemen çıkışına getiririz. Ancak zayıf olan tip 2 şeker hastalarına ise midenin 3'te 2'lik bölümünü almadan sadece açlık hormonunun grelin dediğimiz hormonun salgılandığı midenin en üst bölümünü sadece almak suretiyle ameliyata başlamaktayız. Yani şişman olan tip 2 şeker hastalarına ayrı ameliyat, zayıf olan tip 2 şeker hastalarına ayrı ameliyat yöntemi uygulamaktayız.